Herkese merhaba. Shaolin keşişlerinin yaşamı ruhsal ve fiziksel olarak kendini geliştirmek üzerine kurulu ve zorlu bir yoldur. Bu yolda birçok zorlukla yüzleşmek ve yüzlerce yıldır değişmemiş eski geleneklere dayanan yorucu bir çalışma programı sürdürmek zorundadırlar. Shaolin rahipleri becerilerini mükemmelleştirmek için haftanın 7 günü idman yaparlar. Yaşam tarzlarının özünü anlamak pek kolay değil ama yine de sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Pekala, Shaolin keşişleri neden bu kadar havalı? Gelin hep beraber bakalım. Shaolin rahipleri erken çocukluktan itibaren seri eğitime başlar. Daha 6 yaşında inanılmaz yetenekler sergiliyorlar. Genç öğrenciler gitgide gerçek bir savaşçı olmak için acıya ve yorgunluğa katlanmayı öğreniyorlar. Geleceğin keşişleri zorunlu meditasyonlara ek olarak iyi bir denge duygusu ve inanılmaz bir esneklik geliştirirler. Görünüşe göre herhangi bir insan böyle bir açıyla eğilemez. Bu neredeyse imkansız. Bir süper kahraman değilseniz vücudunuza herhangi bir zarar vermeden bu egzersizden sağ çıkamazsınız. Öğrenciler vücutlarını sütunların ve hatta ağaç gövdelerinin etrafına sararak bir halka oluşturuyorlar. Ayrıca bir süre bu pozisyonda asılı kalıyorlar ve düşmüyorlar. Daha çok işkenceye benzeyen bu egzersiz aslında kung fu eğitiminin bir parçası. Shaolin ustalarına göre bu tür egzersizler keşişlere her türlü zorluğa dayanmayı ve dövüş sanatlarının inceliklerini öğrenmeyi öğretir. Eminim ki spor hakkında az çok bilgi sahibisiniz. Her ihtimale karşı Shaolin pratiklerinden herhangi bir egzersiz uygulamaya çalışmayın. Cidden hayatınız için çok tehlikeli olabilir. Her keşiş vücuduna zarar verme riskini en aza indirmek için yıllar süren bir eğitim almıştır. Örneğin bu egzersiz sırasında boğazlarını kalın bir çubuğa vururlar ve boğaz insan vücudunun en hassas kısımlarından biridir. Ağrıyı hissetmemeyi, kollar ve bacakların yanı sıra boynu güçlendirmeyi öğrenmek bir keşişin yaklaşık 10 yılını alır. İmkansız gibi görünüyor ama Shaolin rahipleri bunu karmaşık bir teknik olarak görmüyorlar. Gösteriler sırasında bir sopayla boğaza gelen güçlü bir darbeye veya bu türden birkaç darbeye nasıl dayanabileceklerini gösteriyorlar. Rahiplerden birinin boğazıyla sopayı kırabildiğini bile söylüyorlar. Rahipler vücutlarının her yerini güçlendirmek için özel egzersizler yaparlar. Egzersiz derken sadece idmanlarını kastetmiyorum. İdmanların yanı sıra meditasyon da önemli bir rol oynar. Meditasyon bir keşişe bir süre fiziksel egzersizlere ara vermesi, konsantre olması, zihnini temizlemesi ve bedenini dinlemesi için yardım eder. Meditasyon ayrıca en sert egzersizler sırasında bile sakin kalmalarına yardımcı olur ki bu egzersizler gerçekten herkesi tedirgin edebilir. Bu adamın boynunu saran bu ilmik bizim için kesinlikle iyiye işaret değildir. Fakat Shaolin keşişi için durum farklı. Boğazı ve boynu fiziksel olarak o kadar güçlü ki kaplumbağa nefesi denen nefes tekniğini kullanabilir. Bu ancak gerçek bir kung fu ustasının öğrenebileceği becerilerden biridir. Keşişin 20 dakikaya kadar nefes almamasına yardımcı olur. Havada 1 metreden daha fazla bir yükseklikte asılıyken Böyle bir şey yapabilmek için tüm gücünüzü toplamanız ve mümkün olduğunca konsantre olmanız gerekir. Shaolin rahiplerinden sadece birkaçı bunu yapabiliyor. Dolayısıyla sakın bunu evde yapmaya çalışmayın. Efsanevi Shaolin rahipleri yeteneklerini uzun yıllar içinde mükemmelliğe taşır. Sadece kaslarını, yumruklarını ve boyunlarını değil, aynı zamanda parmaklarını da çalıştırırlar. Adı elmas parmak ya da başka kaynaklara göre demir parmak veya Buda'nın parmağı olan özel bir eğitim teknikleri vardır. Adı ne olursa olsun egzersizin özü değişmez. Shaolin Manastırı'nın avlusunun tam ortasında bu egzersiz için kullanılan bir ya da birkaç ağaç bulunur. İlk adım nispeten kolaydır. Öğrenciler sert bir yüzeye parmaklarını bastırırlar. Basınç sabit olmalıdır. Çok zor görünmüyor ancak bu egzersiz için ne kadar sabır ve dayanıklılığa ihtiyacınız olduğunu hayal edin. Basınç gitgide artar ve birkaç yıl sonra rahiplerin parmaklarıyla saldırı yapmasına izin verilir. Bu eğitimden sonra bu harika savaşçılar çelik sacları delmekte veya tüm vücudun ağırlığını iki işaret parmağıyla taşımakta hiç sorun yaşamazlar. Parmakları demir kadar güçlenir. Ağacın yüzeyindeki oyuklardan bazıları 5 santimetre derinliğindedir. Tüm bu egzersizlerden sonra rahiplerin parmaklarını kullanarak taşları kırabileceklerini veya bir kişiyi ciddi şekilde yaralayabileceklerini söylüyorlar. Günümüzde birçok insan merdivenleri çıkmakta zorlanır. Yürüyen merdivenlerin ve asansörlerin her yerde olduğu bir dünyada çoğu zaman kendinizi zorlamanız gerekmez. Shaolin rahipleri ise manastır merdivenlerini eğitim için kullanırlar. Akla ilk gelen merdiven koşusu yapmazlar sadece. Bu onlar için çok kolay olurdu. Rahipler merdivenlerden dört ayak pozisyonunda inerler ve bunu inanılmaz hızlı yaparlar. Basamaklara dizleriyle dokunmazlar. Sadece ayakları ve avuç içleriyle dokunurlar. Ama yine de bir şekilde dengelerini korumayı başarırlar. Bu egzersizi de yapmaya çalışmayın sakın. Özellikle yalnız başınıza ve dik merdivenlerde. Tüm bu çılgın hareketleri sahiden havalı bu adamlara bırakalım. Çoğu insan çıplak ellerle cam kırmayı da zor bulur. Bir top veya taşın çarpmasıyla kazara kırmak daha kolaydır. Ama buradaki mesele bu değil. Shaolin rahipleri sıradan bir insanın imkansız olduğunu düşündüğü bir şeyi yapıyorlar. Camı bir iğne ile kırıyorlar. Böylesine küçük bir nesnenin camı nasıl kırabileceğini anlamak için bu malzemenin yani camın kimyasal bağlarını anlamamız gerekir. Cam çok serttir ve basit bir dokunuşla çatlamaz. Bu nedenle yüzeyin kırılması çok zordur. Kimyasal bağ düzeyinde cam mikroskobik çatlaklara çelikten daha az eğilimli olup inanılmaz derecede güçlü bir maddedir. Ancak yapısı nedeniyle camı inanılmaz derecede kırılgan hale getirmek için sadece küçük bir çatlak yeterlidir. Ve bu özellik Shaolin rahipleri tarafından kullanılır. Diğer bir püf noktası da atış sırasında iğneyi baskı altında bükmemektir. Bu hiç kolay değil ama çoktan fark etmiş olduğunuz gibi keşişler kolay yol peşinde değiller. Bir yandan bükmemeye çalışırken iğneyi büyük bir güç ve hızla atarlar. Sert bir iğne cama çarptığında ve derin bir çatlak oluşturduğunda kuvvet cama dağılır ve cam kırılır. Bu görüntülerde kanıt olsun diye iğne camın diğer etrafındaki bir balona değiyor ve balon patlıyor.
Shaolin tamamen dövüş sanatları ile ilgilidir ve dövüş sanatları da tamamen ellerinizle, yumruklarınızla ve avuçlarınızla sağlam vuruşlar yapma yeteneğiyle ilgilidir. Bu tekniğe demirden el denir. Teknik başlangıçta 72 Shaolin Tapınağı sanatından biriydi. Bu eğitim yöntemi keşişin yaralanma riski olmadan çok güçlü darbeler atmasını sağlamak için oluşturuldu. Demir el tekniği omuzlardan parmak uçlarına kadar tendon ve bağları eğiterek uzuvları güçlendirmeyi içerir. Rahipler kumaş veya deri çantalarla dikilmiş veya etrafa saçılmış sert nesnelere vururlar. Çoğu zaman orta büyüklükte taşlar kullanırlar. Bu özellikle uzun vadede gerçekten tehlikeli bir egzersizdir. Sürekli taşlara vurmak artrite yani iltihaplı romatizmaya neden olabilir veya sinir hasarına bağlı olarak hassasiyet azalması yaratabilir. Bu nedenle birçok usta demir el tekniğini uzun süreli uygulamamaya çalışır. Birçok Shaolin egzersizi inanılmaz ve göz korkutucu görünür. Bunlardan birinin adı demir gömlek. İnternette keşişlerin sanki onları hiç rahatsız etmiyormuş gibi keskin nesneler üzerinde yattığı veya sadece boyunlarıyla mızrakları büktüğü birçok video var. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Cevaplaması çok zor. Bazıları tüm sırrın akıl almaz bir eğitimde olduğunu iddia ediyor. Rahipler yumuşak kumaşlara sarılmış sert yataklarda uyurlar. Ardından yatay bir çubuk asıp altına bir delik kazarlar. 3 yıl boyunca her gün öğrenci bu çubuğu elleriyle kavrar ve sonra vücudunun üzerinde düz bir şekilde çukura düşer. Sonra öğrencinin bedenine sopalarla ve hatta bir çekiçle vurmaya başlarlar. Hangisi doğru, hangisi kurgu? Bunun cevabını muhtemelen sadece keşişler biliyordur. Şüpheciler bu özel becerilerin gerçek olup olmadığından şüphe ediyor. Belki de tüm bunlar yeterince hazırlanma süresi olan herkes tarafından yapılabilecek bir sahne numarasıdır. Mesela sır mızrağın kendisinde olabilir. Aksesuar sahnede sihirbazın en iyi arkadaşıdır. Bu mızraklar gerçek olanlar kadar keskin ve tehlikeli değildir ve yalnızca performans için yaratılmıştır. Öte yandan birçok kişi yıllarca süren adanmışlık ve eğitimin Shaolin rahiplerinin insanüstü başarılar sergilenmelerine olanak verdiğine inanıyor. Mızrak başlarına uzanmak da bunlardan biri olabilir. Keşiş sütunu olarak bilinen bu beceri, bacak eğitiminin yanı sıra tam vücut kontrolünü de içerir. Keşişler yerde iki sütun üzerinde at duruşu olarak da adlandırılan Kibadachi adlı bir dövüş duruşu alırlar. Çok zor görünüyor ama hepsi bu kadar değil. Bazı durumlarda keşişler her iki ellerinde birer adet su dolu kovalarda tutarlar. Keşiş sütununun başka bir versiyonu, ikisi birer omuzda ve biri kafada olmak üzere 3 kase tutmayı içerir. Bazen kase yerine gaz lambası gibi diğer eşyalar da kullanılmaktadır. Bu egzersiz neredeyse 2 saat boyunca yapılır ve tüm vücut hareketsiz kalmalıdır. Aksi takdirde nesneler düşebilir. Peki bütün bu uğraşın sonunda ne olur? Eğitimin tamamlandığı ve tüm olası becerilerin öğrenildiği yılların sonunda gerçek bir Shaolin ustası unvanını kazanmak için her eğitim kurumunda olduğu gibi final sınavı gibi bir şey geçmeniz gerekir. Öğrenci başarısız olursa 3 yıl içinde tekrar deneyebilir. Her keşiş kendi stilini seçer. Örneğin bir maymun stili. Böyle bir teknikte ustalaşmak güç, odaklanma ve herkesin başaramayacağı inanılmaz bir denge duygusu gerektirir. Ancak sınav sadece kung fu ile ilgili değildir.
Budizm dini bilgisi tüm rahipler için zorunlu olduğundan sınava dahil edilir. Her yerde olduğu gibi bazı teorik sorular uygulamadan çok daha karmaşıktır. Her iki testi de geçmek için çok çaba gerekir ve ancak o zaman gerçek bir Shaolin savaşçısı olarak adlandırılma hakkını kazanabilirsiniz. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.